Günaydın, günaydın arkadaşlar. Umarım hepiniz çok iyisiniz. Sabah kendi kendime bir teknik uygularken Allah Allah dedim. Baktım videolara, ben bunu arkadaşlarımla, ailemle paylaşmamışım. Olur mu? Tek başına. Hemen iki seans arasında bir video çekmek ve size de öğretmeye boynumun borcu olur mu? <laughs> Rahat duramam ben. Şimdi bakalım o teknik nedir? Haydi bismillah diyelim. Her gün aşağı yukarı elli bin tane fikir, düşünce bizim bu beyin diyarımıza giriş yapar ve buyur eder. Şimdi çoğu bilinçsiz ve e, istemeyen, istenmeyen bir e, düşünce olabilir. Aslında bu apayrı bir mevzu, çok derin bir mevzudur ki hiçbir düşüncemiz istenmeyen veya bilinçsiz değil. Ama şimdilik böyle, böyle söyleyelim. İstenmeyen veya bilinçsiz e, beyin, beyin diyarımıza girer ve o kadar kudretliler ki bu hayatımızı inşa da edebilir, e, yerle bir de edebilir. Aslında o bizim elimizde. Nasıl eğer kontrolünü, remote'u bizim elimizde olursa amenna, ha, çok güzel idare eder. Ama eğer onun eline geçerse inanın gözümüzün <laughs> yaşına da hiç bakmaz. Benden demesi. Şimdi en önemli şey bu düşüncelerin giriş anı çok önemlidir. Bunların cinsleri, renkleri ve bir temaları var. Eğer bu e, düşüncelerin cinslerini, temalarını biz belirlersek, anlarsak zaten yolun yüzde yetmişini gitmişiz ve galipiz, yenmişiz. Ama çok önemlidir. O kapıdan girişlerinde onların cinslerini ve temalarını belirlemek. Mesela cinsi nedir? Korku mudur? Tehdit midir? Ee, casusluk mudur? Nedir? Gelmiş beni korkutmaya. Neden insanlardan, hayattan, yoksulluktan, her şeyden beni korkutmaya gelmiş, tehdide gelmiş. Bu cinsi temaya belirlediğiniz zaman ha bir dakika dur dersiniz. Neden bu böyle yaptı? Ha şimdi nasıl yapayım da onu e, hedefine ulaşmasın diye yol alırsınız ve e, kendinize göre bir strateji uygularsınız. Mesela neden diyor git onun arkasından konuş, onun kuyusunu kaz ya da bir şeyler konuş. Neden demiyor kendi iç dünyanı bir dön de bir kendinle bir uğraş. E, git ona ihanet et, e, git onun arkasından de, hayat bu kadar kötüdür, sen de kötülük yap. Yaradan'dan da seni elini onun elinden e, uzaklaştırıyor. Bunları, bu temaları bildikten sonra zaten teknikler, kendinizi geliştirmek ve bu bir anda da olmaz hayatta. Hadi bakalım ben söyledim yarından itibaren acayip o hepsinin cinsini, temasını, rengini bildim, yok benden daha mutlusu diyemeyiz.
Tabii ki hepsi adım adım, pratik yapa yapa kulağımıza aşina gelir, cinsini belirlediğimiz zaman o tadı aldıktan sonra artık bir şeyler yerine oturur ve bir şeyler öğreniriz. Bu bir günlük, iki günlük bir şey de değil. Ama yeter ki o ilk adımı atalım, diğer adım havada kalmaz. Şimdi bunu belirledikten sonra bu cinsini, temasını tamam belirledik. E, korkudur, şeydir, tehdittir, casusluktur, o casus gibi ne zaman geldiği zaman o neşenizi, halinizi, e, hayatta oluşunuzu, mutlu oluşunuzu, umutlarınız olduğu e, zamanı kaybettiyseniz ve geri çekildiyseniz bunu bilin ki bunlar tak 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 hücum etmişler grup şeklinde. Şimdi bu geldiği zaman çok basit ama o kadar e, işlevsel bir teknik öğreteceğim ki size. Eğer e, sağlaksanız sağ parmak işaretiyle, e, eğer solaksanız sol e, işaret parmağıyla e, alnınıza sadece çekin sıradaki kudretli düşünce. Sıradaki kudretli düşünce. Solaksanız sıradaki zengin düşünce, sıradaki mutlu düşünce, sıradaki aşk düşünce, sıradaki umut düşünce, sıradaki neşe düşünce. Ne diyorsanız deyin. Bu sıradaki dediğiniz zaman o, o kudretini kaybeder. Ve sıradaki dediğinizde o sayfayı çevirirsiniz. O istediğiniz diğer kudretli, istediğiniz artık bilinçli istediğiniz o düşünceyi içeriye alırsınız. Ve diğeri bilir ki zamanı bitmiştir ve kenara çekilmesi lazım. Kimse de anlamaz ne yaptığınızı. Bir parmağınız e, böyle sadece dokunursunuz ve geçer. Sıradaki güçlü düşünce, sıradaki aşk düşünce, sıradaki neşe düşünce. O istenen düşünce gelir ve o diğeri kaybolur ve kudretli istediğiniz şeyleri alırsınız. Çok basit ama acayip işlevsel ve çok emeğini, ekmeğini yeriz. Ben hayatımda çok önemli bir yere sahiptir. Umarım sizlerin de hayatında çok önemli bir yere e, dokunur ve onun tadını aldıktan sonra bundan sonra hokus pokus dediğimiz, sıradaki gelsin dediğimiz anlara geliriz. Yeter ki yapın. Yeter ki o eylemi hayatınızda bir dökün. Bir defa, iki defa, iki gün, üç gün ve onu göreceksiniz sonuçlarınızı. Deneyelim mi? Hepinizi çok seviyorum. İyi günler, iyi çalışmalar.